Şimdi evet, <clears throat> hikayesi olan bir kapak bu. Olmayabilirdi ama fotoğraf o kadar çarpıcıydı ki şöyle bir hikayesi var özetle. Ben bu fotoğrafın çekildiği koğuşun, burası bir koğuş, bu koğuşun bir havalandırması vardı ve ben bu havalandırmaya 1981'de girdim. Koğuşa alınmak üzere girdim. Benim hiç unutmadığım sahnelerden biridir. Güneşli bir gündü ve ben yani 3 ay kadar işte sorgulama, işkence falan soyunduk. Yani bit çoktu çünkü. Bitli elbiselerle bizi koğuşa almak istemediler. O bütün elbiselerimizi çıkardık. Onları bir kenara attılar. Belki yakacaklardı, belki çöpe atacaklar, bilemiyorum. Sonra gökyüzüne bakma hissi uyandı içimde. Çünkü 3-4 ay ne gökyüzünü, ne havayı, ne hiçbir şeyi hissetmeden, duymadan yaşamıştık. Şöyle çıplak halde gökyüzüne kafamı kaldırıp baktım. O anda tabii gardiyan fark etti bunu ve geldi çıplak ayağıma potinleriyle bastı. Niye baktın dedi gökyüzüne. Gökyüzüne bakmak yasak dedi. Ben de dedim ki komutanım gözlerim kaydı dedim. Bir daha bakma dedi. Yakarım seni dedi falan. Şimdi 41 yıl sonra aynı havalandırma ve gittim. Çok ilginç. Kar yağıyor. Şubat ayıydı. Ve yanımda tabii orayı yani o anı fotoğraflayacak bir arkadaşım da vardı. Hatta birkaç video falan da çektik. Ve bu havalandırmaya çıktım ve gökyüzüne özgürce bakmayı denedim. Bilmiyorum iyi olmuş mu? <laughs> Gökyüzüne bakıyorum. Çünkü gökyüzünün yasak olduğu yıllarda yaşadım bu havalandırmada ve bu koğuşta. Hikayesi özetle bu kapağın diyeyim. Bu tabii içerinin de şeyini veriyor, ipuçlarını veriyor. Bu hem benim İşte kişisel hikayem bir yönüyle bir kısmı, çok ayrıntıya girmedim. Ama bir de 2014 yılında o yıllarda işte orada görev yapmış bir askerle karşılaştım. Karşılaştım derken o beni buldu. Bir televizyon programındaydım. Beni görüyor, tanıyor. Sonra telefonumu istiyor stüdyoda. Stüdyodakiler de bana sordular, verelim mi? Böyle bir insan senin telefonunu istiyor. Verin dedim. Bir beis yok dedim. Sonra buluştuk. Sonra ben onunla o zaman köşe yazarlığı yapıyordum. 15 yıl köşe yazarlığı yaptım ben Türkiye'de. Bir gazeteci olarak tuttum. Onunla bir röportaj yaptım. O bana bir dönemi anlattı. Sonra bir günde bitiremedik görüşmeyi. Bir daha buluşmak üzere ayrıldık. Ama sonra ben aktif siyasete girdim. Aday oldum. 2 dönem milletvekili yaptım falan. Ve ilişkimiz biraz aksadı diyelim, koptu. İşte bu Diyarbakır Cezaevi Kültür ve Hafıza Müzesi yapılacağı için ben tekrar bu konuya dönmek isteyince onu aradım. Dedim ki yarım kalan işi bitirelim mi? Evet dedi, memnuniyetle bitirelim. Bir araya geldik ve bir söyleşi çıktı. Kitabın 2 bölümü bu söyleşilerden oluşuyor. Yani evet bizler işte mağdurlar, mahkumlar burayı çok anlattık ama acaba dışarıda bu sistem nasıl işliyordu? Yani o konuda çok konuşmuş kimse yok Türkiye'de. Çünkü bu konular hala biliyorsunuz işte biraz letameli konular. Hatta bu arkadaşımızın ismini kullanmadım ben. Dedim ki istersen tabii ki ismini kullanabilirim. Ama dedim benim fikrimi sorarsan bunu kullanmayalım şimdilik. Sana ben M diyeceğim. Kitapta anlatıda M olarak geçiyor. Ama M tabii çok ilginç şeyler yaşamış. Psikolojisi o yaşadığı olaylardan etkilenmiş. İlk karşılaştığımızda bana torba şeyler, avuç dolusu ilaç kullandığını söylemişti ve orada görev yapmış. Bütün askerlerin aşağı yukarı böyle psikolojik bir neden oldu bu kötülükler olmaması lazımdı. Bu kötülükler Türkiye'nin işte 12 Eylül'le birlikte başına bela olmuş kötülükler. Ama kötülüklerden kötülük çıkarmak doğru bir şey değil. Bütün bu acıları yaşamış bir yazar olarak ben bu kötülükleri insanileştirmenin peşindeyim yani. Ne kadar becerebiliyorum bilmiyorum. Ama herhalde yaptığım iş bu. Yani insanca bakabilmek bu kötülüklere bile. Doğru yoldayız. Kitabı okuyan bir akademisyen, çok görüşlerine değer verdiğim bir arkadaşım.
Bir kadın arkadaşım Nurcan, bugün gelmişti zaten. Nurcan dedi ki, Orhan abi dedi, bu tam bir senaryo olmuş. Yani tam bir senaryo olmuş dedi. Bunun mutlaka bir film olması gerekir. Bugün gelecekti aslında. Böyle genç bir senaristimiz var, Taceddin. Annesi rastlandı, gelemedi ama Taceddin inşallah şimdi başlayacak senaryosunu. İki kişilik bir tiyatro oyunu olabilir. Benim bütün kitaplarım, sizde yayınlanan Dijwar ve diğerleri de başta olmak üzere sinematografiktir. Çünkü bir yazarın en büyük arzusu bir gün kitaplarının işte film olması yani. Ben de bunu arzu ederim doğrusunu isterseniz ve sizin Kopernik'in yayınladığı 3-4 kitap bu nitelikte. Affet Bizi Marin bir Mardin hikayesi. Gerçek bir hikaye. 105 yaşında öldü hikayenin kahramanı. Şimdi dört başı mamur bir Netflix, aklıma o geldiği için, ama başka platformlar da var tabii. TRT'de yapabilir bunu isterse. 7-8 bölümlük bir dizi olabilir. Yine Dijwar aynı şekilde. Bu kitapların gerçek hak ettikleri oranda okurla buluşacağına inanıyorum. Kopernik'e başta Abdülkadir Özkan kardeşimiz olmak üzere sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortamdı. Sizi tanımaktan çok memnun oldum. Ve görüyorum şimdi bu anlatılardan duygulandınız siz de. Ne yapalım? Öyle işte.